İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. İzmir'deki o kablo beş altı yıldır çarpıyormuş. İzmir'in orta yerinde Alsancak'ta ilk önce Özge Ceren Deniz ve sonra onu kurtarmak için elini uzatan arkadaşı İnanç Öktemay elektrik akımına kapılarak can verdi. Her gün on binlerce İzmirli'nin geçtiği yolda mazgalın altındaki elektrik hattının yağmur yağdığında kaçak yaptığını bilemezlerdi. Fakat esnaf defalarca şikayet etmişti. Gediz Elektrik Anonim Şirketi haberdardı. Çünkü bu elektrik hattı beş altı yıldır arızalanıyordu. En az dört ihbar. İzmir Emniyeti'nin fezlekesine göre olay yerine ilişkin Gediz Elektriğe bugüne kadar dört ihbar yapıldı. Murat Sarıçiçek on yedi Ocak iki bin yirmi üçte yer altından geçen kabloların birleşim olduğu bağlantı yerinde çukur var. Beton kapağı kırılmış. İnsanlar zarar görmesin diye dubayla o noktayı belirttim. Ancak tehlike arz etmekte dedi. Ömer Tepelek, yirmi bir Aralık iki bin yirmi üçte yol üzerinde açıkta kablolar var, duman çıkıyor, tehlike arz ediyor diye ihbar yaptı. Fatih Ufak, dokuz Ocak iki bin yirmi dörtte yerden geçen kablolardan duman çıkmakta. Mazgala giderse elektrik çarpması oluşabilir bildiriminde bulundu. Aynı gün Ersin Eren Çavga, yer altında kazı çalışması yapılmıştı. Yüksek gerilim hattı, yüksek dumanlar çıkarıyor, patlayabilir, yaya geçidi var, çok tehlikeli, ıslak her yer diyerek uyardı. Ayrıca Gediz Elektriğe iki arıza kaydı geldi. İkisi de dokuz Ocak iki bin yirmi dört gününe ait. Gediz Elektrik çalışanı saat on altı yirmi yedide gelerek arızayı sözde onardı ve ayrıldı. Sokak hayvanları öldü. Dükkanları olay yerinde bulunan dört esnaf gelmekte olan bu felaketi defalarca Gediz Elektriğe haber verdiler. Hatta bir yerel gazeteye haber yaptırdılar. Sokak hayvanlarının elektrik akımına kapılarak ölmesine şahit oldular. Ersin Eren Çavga şunları söylüyor. beş altı sene kadar önce yağmur yağdığında kaldırımda dumanlar çıktı. Elektrik kaçağı olabileceği gerekçesiyle Gediz'e bildirdik. Çok geç geldiler. Çalışma yapmadan elektrik sıkıntısı olmadığını söyleyerek gittiler. Ancak yağmur yağdığı zaman kaldırımdan duman çıkmaya devam etti. Birkaç sokak hayvanının akıma kapıldığına şahit oldum. Çavga, durumu Ege Telgraf gazetesine bildirdiğini kaydediyor. Gazetenin on dokuz Ocak iki bin on dokuzda çözüm için illa biri mi ölmeli başlıklı haber yaptığını ifade ediyor. Gediz Elektriğin duman çıkan yeri kazdığını, kabloları değiştirip gittiğini vurguluyor. Yine sonuç elde edemediklerini belirterek tekrar tekrar Gediz'e ilettim, çalışma yapılmadı diyor. yedi sekiz ay kadar önce İzmir Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin mazgal değiştirdiğini, bu sefer yağmur yağınca mazgaldan duman geldiğini anlatıyor. Yine Gediz'e ihbarda bulunduğunu, görevlilerin dört Ocak iki bin yirmi dörtte geldiğini, kaldırımı kazıp gittiklerini belirtiyor. Çavga şöyle devam ediyor.
Gerek vatandaşlara gerek sokak hayvanlarına zarar gelmesinden endişe ettiğim için defalarca şikayet ettim. Kaç sefer ettiğimi hatırlamıyorum. Esnaf arkadaşlar da etti. Onca şikayete rağmen sorun giderilemedi. beş altı yıldır tekrar ediyor. Ufak sorunun beş altı yıldır ara ara tekrar ettiğini savunarak şöyle diyor. Mazgallardan yağmur yağdığı zamanlar duman çıktığı oluyordu. Bunu gören esnaflar da vardır. Yağmurdan sonra ara sıra sokak hayvanları akıma kapıldığı zamanlar olmuştur. Kamil Alan, burada yıllardan beri elektrik kaçağı olduğunu biliyorum. Birkaç sefer sokak hayvanlarının akıma kapıldığına, her yağmur yağdığında kaldırımdan ve mazgallardan duman çıktığına şahit oldum diyor. Nurullah Özer, iki üç ay önce elektrik akımının olduğu yerden duman çıktığını gördüm. Kablo yanığı kokusu geliyordu şeklinde konuşuyor. MASAK'a göre Dilan Polat'ta ne bahis var ne kara para. Dilan Polat davası kara para aklama iddiası bakımından çöktü. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı'nın on bir Temmuz iki bin yirmi dörtte hazırladığı dokuz yüz sekiz sayfalık rapor geçen hafta kabul edilen Dilan Polat iddianamesini yalanlıyor. Rapora göre Dilan Polat Şirketler Grubu bir suç örgütü değil, aile şirketi. Polatların gerçekleştirdiği satışlar gerçek. Sanal bahis ve kumar işlemi tespit edilemedi. Kara para aklama yok. Dilan Polat'ın imza yetkisi bulunmuyor. Bütün yetki Engin Polat ve babası Sezgin Polat'ta. MASAK raporunun sonuç bölümü şöyle. Suç örgütü değil, aile şirketi. Dilan Polat Şirketler Grubu'nun klasik bir aile şirketi olduğu, ilgili kişi ve firmaların ticari faaliyet kapsamında örgütlendiği, suç işlemek saikiyle bir araya gelmiş bir organizasyon hüviyetinde olmadığı. Satışlar gerçek. Kozmetik ürün satışlarının büyük bir bölümünün e-pazar kanalı olan Trendyol ve kredi kartı tahsilatları iyzico aracılığıyla Dilan Polatap uygulaması üzerinden gerçekleştirdiği, bu satışların gerçek olmadığı ya da fiktif işlemler olduğu yönünde bir veriye ulaşılamadığı, sanal bahis yok. Alınan kişilerin yasal bahis kumar siteleri, kripto borsa şirketleri ve ödeme aracı e-para kuruluşları nezdinde ciddi şüphe uyandıran, çok yoğun iletişim kurulan ya da kaynak aktarımı mahiyetinde olan işlemlerinin bulunmadığı, işlemlerin sıradan bir vatandaşın makul, kabul edilebilir mahiyetteki hayatın olağan akışına uygun eylemlerinden ibaret olduğu ve tenkidi gerektirir bir husus bulunmadığı. Kara para aklanmadı. Kaynağı olmayan ya da belirsiz olan bir varlığa sahip olmadıklarının görüldüğü, aklama suçunu işlediklerine dair herhangi bir somut tespit bulunamaması nedeniyle suçtan kaynaklanan mal varlığı değerini aklama bakımından tenkidi gerektirir husus bulunmadığı. Dilan Polat'ın yetkisi bulunmuyor.
Polat'ın finansal işlemleriyle şirketlerin ticari faaliyetlerinin sevk ve idaresi, parasal işlemlerin transfer talimatları, sahte gerçek fatura ve benzeri belgelerin kullanılması, düzenlenmesi, mal varlıklarının değerlendirilmesi gibi bütün ticari ve finansal işlemlerde karar merciği olmadığı, sevk ve idaresinde bulunmadığı, ulaşılabilen kaynaklar elde edilen deliller ve işleme konulan vergi tekniği raporları doğrultusundan suç unsuru olabilecek herhangi bir eylemin tespit edilemediği. Engin ve Sezgin Polat sorumlu. Ticari ve finansal işlemlerde karar merciğinin Engin ve Sezgin Polat olması nedeniyle Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu, Vergi Usul Kanunu ve diğer kanunların ilgili hükümleri doğrultularında tesis edilecek işlemlerde bu hususun göz önünde bulundurulması gerektiği. Raporda sahte fatura ve çift defter kullanılarak devletin vergi zararına uğratıldığı tespit edildi. Kafa koparmak için mi? MASAK raporu, savcılık ve medya eliyle yürütülen Dilan Polat soruşturmasının koca bir fiyaskoyla sonuçlandığını ortaya koyuyor. Dilan ve Engin Polat'ın görgüsüzlüğü ve birdenbire edindikleri serveti teşhir etmeleri herkeste nefret uyandırmıştı. Birkaç gazetecinin sosyal medyadaki çabası sayesinde Polatların vergi kaçırdığı daha o günlerde açığa çıkarılmıştı. Ancak sonradan soruşturmayı şova dönüştüren savcılık zorlama bir yasa dışı bahis iddiasını ortaya soktu. Günün sonunda Polatlarla sanal bahisçi Derkan Başer arasında ilişki olduğuna dair kanıt sunulamadı. O halde niçin bu yargılama dayanaksız suçlamalarla kirletildi? Acaba bazı sosyal medya fenomenlerinin ya da bazı bahisçilerin kafasını koparmak için mi? Polatlar şu saatten sonra ancak sahte faturayla vergi kaçırmaktan ceza alır ve bu suçlamayla bir gün bile tutuklu kalamazlar. Derkan Başer, Polatlarla uzak yakın alakam yok. Yasa dışı bahis baronu olduğu iddia edilen Derkan Başer'in adı Dilan Polat davasında geçiyor. Başer'in yasa dışı bahisten kazandığı parayı Polatların Türkiye'deki güzellik ve kozmetik şirketleri üzerinden akladığı iddia ediliyor. İddianamede bir gizli tanık ifadesine dayanarak Engin Polat'ın iki bin on yedi yılından önce Başer'in K K T C'de kurduğu Jasmine Bet adlı şirketinde çalıştığı ileri sürülüyor. Türkiye'de handikap adlı davada suç örgütü yöneticiliğinden dokuz yıl üç ay hapis cezası alan Başer, şu an firari ve Gürcistan'da yaşıyor. Başer geçen gün beni aradı. İddialara ilişkin konuşmak istedi. Başer, Jasmine Bet'in kendisine ait olduğunu kabul ediyor. Engin Polat'ı tanıyor musun diye sordum, şöyle yanıt veriyor. Polatlarla ilgili haberler çıktığında eşim bana bak ne kocalar var demişti. Bunlar görgüsüzlük yapıyordu ya. on gün sonra bu iş geldi bana yapıştı. Polatlarla uzaktan yakından hiçbir tanışıklığımız yok. Dilan ve Engin Polat'ın bahisle alakası yok. Biz iki bin on yedide operasyon yedik. yüz kişi alındık. İçlerinde Engin Polat'ın ismi yok. Benim adım nereden çıktı, nereden baron haline geldim anlamadım.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın A J E T raporu. Ay başında Sinan Ateş davası için Ankara'ya gitmiştim. üç Temmuz'da dönüş kararı aldım. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda inmek için A Jet'e bilet aldım. Uçuş saati sabah ondu. Kapıların açılmasına dakikalar kala uçağın kalkmayacağı, iki saat roter olduğu açıklandı. Görevlinin söylemesine göre uçağın burnu bir cisme çarpmıştı. Kaza bilindiği halde biletleri iade etmemek için bizlere iki saat geç haber verdiler. Biraz sonra uçağın on üç otuzda kalkacağını bildirdiler. O gün Esenboğa Havalimanı'nda karşılaştığım tüm görevliler Anadolu Jet'in yerine kurulan A Jet'ten yaka silktiklerini anlattılar. Şikayetler o kadar artmış ki Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı A Jet sorununu masaya yatırdı. Bir bakan yardımcısı tarafından hazırlanan rapor Bakan Abdülkadir Uraloğlu'na sunuldu. Raporda uçuşlarda yaşanan olumsuzluklar tamamıyla Avrupa hava sahasındaki gelişmelere bağlandı. Sebepler şöyle: futbol şampiyonası nedeniyle yoğunluk, politik sebeplere bağlı bazı sahaların kapalı oluşu, iklim değişikliği nedeniyle olumsuz hava koşullarından dolayı rötarlardaki değişiklikler, hava trafik kontrolörü eksikliği, kapasite problemleri. Eurocontrol bölgesi hava sahası kaynaklı gecikmelerin Haziran'da tarihin en üst seviyesine ulaşması, turizm yoğunluğu, hafta başı, hafta sonu ve tatil yoğunluğu. Alınan tedbirler şunlar: Yedek uçak sayısı arttırıldı. Yurt dışı bağlantılı uçuşlarda yoğunluğa göre ekipler arttırıldı. Uçakların periyodik bakımları ve teknik kontrolleri hızlandırıldı. Kiosk ve mobil check-in bankosu cihazlarının verimli kullanılması ve bilet işlemlerinin daha hızlı gerçekleştirilmesi için teknik ekip kuruldu. Kapasitenin arttırılması için çalışmalar yapıldı. Uçakların giydirmeleri zamana yayıldı. Havalimanlarında şu önlemler alındı. Esenboğa için Temmuz'da, Sabiha Gökçen için Ağustos ayında yerde kalma süreleri uzatıldı. Operasyonel yedek uçak sayısı dörtten on ikiye çıkarıldı. Yolcu bağlantı süreleri artırıldı. Esenboğa için ekip bağlantı süreleri artırıldı. Esenboğa uçuşlarında aynı dakika kalkışı planlanan sefer sayısı üçü geçmeyecek şekilde tarifeler revize edildi. Gece yatılarından Esenboğa'ya dönen uçakların dönüş saatleri erkene çekilerek tehirler için marj oluşturuldu. Antalya Havalimanı'nda yerde kalış ve planlı uçuş süreleri uzatıldı. Yerlikaya'nın emekli edemediği müdür Bakü'ye atandı. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı yıllarında en yakınındaki isimlerden biri eski Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz'dı. Yılmaz, yani Bakan Ali Yerlikaya tarafından görevinden alınan ve deyim yerinde ise kızağa çekildi. Yılmaz'ın alt kadrosundaki kritik emniyet müdürleri Ayhan Bora Kaplan soruşturması kapsamında açığa alındı. Bunlardan bazıları rüşvetten ve mal bildiriminden bulunmamaktan yargılanıyor.
Yılmaz'a ise plaka tahsisinden alınan bağış niteliğinde paralar hesabına aktarıldığı iddiasıyla idari soruşturma açıldı. Bakan Yerlikaya Yılmaz'ı emekli etmek için çok çabaladı. Ancak başarılı olamadı. Büyük bir dirençle karşılaştı. Bu mücadeleden galip çıkan Yılmaz, Bakü'ye emniyet irtibat görevlisi olarak atandı.